Merhaba arkadaşlar. Çok pratikçe size şort etek nasıl kesilir onu göstereceğim. Kumaşı böyle ikiye de katlayabilirsiniz. Dörde katladım ben. Burayı kumaş katı yaptım. Çok basit. Ölçülü çalışalım. Hemen şuradan düz hattımızı alalım. Şuradan bu şekilde yerleştirdik cetvelimizi. Umarım görebiliyorsunuz. Şuraya pay veriyoruz. Burasında kumaş katı olduğu için ben buraya fazla pay vermiyorum. Çünkü dikiş olmayacak bacak arasında. Daha iyi olur burası. yedi santim alıyorum buradan. Boydan boya. Daha bol da yapabilirsiniz. Hiçbir kaybı olmaz ama dar yapmasanız iyi olur. Çünkü e, sıkıştırır, hoş durmaz. Bunun geniş olmasında pek bir sakınca yok ama dar olursa güzel olmaz. Bacak arasında sıkışıklık yapıyor, hoş durmuyor. Güzel olmayan görüntüler çıkıyor. Mutsuz olabilirsiniz. Hemen buradan çok basit yirmi indim yine basen hattı. Basen hattından altı santim daha iniyorum buraya. Onu da veriyoruz. Şu şekil basenimiz. Burada oturuş yüksekliğimiz. Şuradan hemen buraya böyle oturtup asistan cetveli de kullanabiliriz burada. Da arkayı da kullanabiliriz. Çok da güzel olur. Arkayı da kullanalım burada. Daha derin alıyor o. Çünkü ön biraz kısıtlı. Ön arka olmayacağı için bunu da şu şekilde koyalım buraya. Bakın o ne güzel oturdu buraya. Şuradan hop bunu da almış olduk. Şuraya şöyle bir güzellik yapalım. Asistan cetvelimizin şu kavisi çok güzeldir. Bunu mutlaka kullanın. Şurası böyle ön hatlarda tam kavisi yakalar. Ölçüyü bunun üzerinden yürüyün. Baseni kaç yapmak istiyorsanız yirmi dört, kırk sekiz, elli, yirmi altı nasıl yapmak istiyorsanız bu şekilde basitçe gidelim. yirmi dört yapalım. Bir santim dikiş payımız, bir de orada dikiş payı lazım. yirmi altı. Tam çizgiden kesebiliriz bunu. Bele fazla bolluk vermeyelim. Lastik takabiliriz beline. yirmi iki dikiş, yirmi üç. Daha cetvelin görseline göre de alabiliriz orayı. Hiç sorun değil. Yani düz de çıksanız olur ama ne kadar fazla bolluk da gereksiz oluyor. Basen hattından geçtikten sonra likralı kumaşlarda sorun olmaz.
Şuradan bakın cetveli böyle oturtuyoruz. Çok da güzel oturuyor burası. Uzattık aşağıya doğru. Hop. Artık eteğin boyu tamamen size kalmış. Mesafeyi siz ayarlayın buradan. İç boy genelde sekiz on santim oluyor kısa şortlarda. Daha uzun yapabilirsiniz. Bunu daha böyle yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Şuradan bu şekilde uzatabiliriz. Şöyle. O zaman ne olur? İşte çan olur. Eteğimiz veya şortumuz ne dersek artık biz buna. Bakın. Aslında çok da güzel. Önümüzde mezuniyetler var. Genç kızlarımız hem daha rahat eder böyle. <clears throat> Mini etek giymeyi seviyor kızlarımız. Bunu böyle mini bir şort yapabilirsiniz onlara. Şort olduğu için etek görünümlü hem de daha rahat ederler. Oynayacaklar, zıplayacaklar. Pileli yapabilirsiniz. Böyle katlayıp devam edebilirsiniz. Şu şekilde. Bir tane koyarsınız, iki tane koyarsınız. Hem öne hem arkaya iki tane pile gelir böyle. O zaman tabii ki yine aynı şekilde bunu katladıktan sonra çok basit pratikçe yürüyecek bu. Ama şurayı e, olabildiğince ama daraltmayın lütfen burayı. Çünkü sorun olur. Buranın bol olmasında hiçbir sakınca yok. İç ağda dikişli olmayacağı için daha da şirin duracaktır. E, bu iç boyu buradan itibaren bir santim eksiye düşecek dikileceği için bu şöyle ona göre yürüyün. Yani burada ortalama yedi sekiz santim bitmişi iyidir. Mini etekler için söylüyorum bunu. <coughs> Tabii istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Etek boyuna da getirebilirsiniz. Bu şekilde çan da yapabilirsiniz. Tabii bunu uzatırsanız pantolon olur bu. Hiçbir sakıncası yok. Tam boy devam edebilirsiniz. Şuradan şöyle dümdüz inersiniz basen hattından. Hop. Buyurun size pantolon olur. Tam boy pantolon eteğiniz olmuş olur elinizde. Bu şekilde kolaylıkla çalışabilirsiniz. Paylaşacağım akşam bunu. İmza da atayım arkadaşlar. Görüşmek üzere.